When your task calls for some serious precision, it's time to reach for some serious pliers.
İşinizin ciddi bir hassasiyet gerektirdiği zamanlarda elinizin altında olması gereken kaliteli pense, channellock kargaburun pense.
Channellock Long Nose Pliers. Channellock has been making tools like our long nose pliers for over 120 years.
Channellock 120 yıldan fazla zamandır kargaburun ve benzeri penseleri üretmektedir. Amerika Pennsylvania Meadville'da amerikan yapımı 1080 çelikten üretilen Channellock kargaburun penselerinin her biri donanımlı birer alet çantası kadar yenilikçi özelliğe sahiptir.
Made right here in Meadville, Pennsylvania, USA, from American-made 1080 steel, Channellock long nose pliers contain a whole toolbox full of innovative features.
Bu yenilikleri anlatmaya tutacaklardan başlayalım.
Start with the handles. Our proprietary heat treating method produces steel that is incredibly strong with just the right amount of flex.
Uygulanan özel ısı işlemi çeliği doğru miktarda esneklikte oldukça güçlü kılar.
That, coupled with our exact fit lap joint, lets you apply just the right amount of torque to the job.
Bu bindirme noktası ile tam bir eşleşme sağlarken bu eşleşme işiniz içinde gerekli olan bükme momentini yaratır.
But innovation doesn't stop there.
Ama channellock yenilikleri bununla kalmaz.
While most long-nose pliers have some sort of scoring on the jaws for better grip, we go one step further.
Pek çok karga burnunun çenesinde kavramayı kolaylaştıran tek yönlü çizikler bulunurken Channellock bir adım daha ileri giderek karga burunlarının çenesinde çapraz çizikler kullanmıştır.
The jaws on Channellock long-nose pliers are cross-hatched, so they grab in all directions. Finally, like all our pliers, every Channellock long-nose plier is electronically coated for superior rust resistance and dunked in our world-famous Channellock Blue Plastisol for a truly comfortable grip.
Sonuç, hedefe her yönde kolayca kavrayabilme. Son olarak diğer bütün penselerimizde olduğu gibi karga burun penselerimizde de paslanmayı önlemek için elektronik kaplama ve tamamen rahat bir tutuş sağlamak adına ikonik channellock mavisi kaplama olarak kullanılır.
Channellock long-nose pliers come in innovative jaw profiles ideally suited to your unique tasks.
Channellock kargaburun penseleri yenilikçi çene profili ile ona ihtiyaç duyulduğunda her işin üstesinden gelmeye hazır.
With its angled bent nose, the 386 plier is perfect for accessing deeply recessed or hard-to-get-at areas.
Açılı, eğimli burnuyla 386 pense uzanması ya da girilmesi zor yerlere kolayca ulaşabilir.
For even more all-around versatility, our 317 long-nose plier features long, narrow profile jaws and a handy cutter for medium-duty cutting.
Daha fazla yönlülük için 317 kargaburun daha uzun, dar ağızlı bir tasarıma sahiptir ve kesme işleri için kullanışlı bir alettir.
Simply put, it's the one long-nose plier that should be standard issue in every toolbox in America.
Kısaca söylemek gerekirse bu kargaburun her alet çantasında bulunması gereken bir standarttır.
As you can see, a lot of Meadville ingenuity goes into every pair of Channellock long-nose pliers we make.
Channellock kullananlar yaptığımız her bir channellock kargaburun pensesinin nasıl bir özenle işlendiğini bilir. Hey, dünyada bir sürü problem var.
Hey, there's all kinds of problems in the world. Let's go fix them.
Hadi gidelim ve çözelim.